Başkanım, otuz Haziran'da kurultay davası görecek. Beklentiniz nedir?
Ee, arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Bugün e, Muharrem orucunun dördüncü günü. Alevi inancının kanaat önderleri bizi burada bu güzel cemevinde misafir ettiler. Hep birlikte orucumuzu açtık. Aleviler Türkiye'nin barışının, birliğinin, beraberliğinin simgesi ve bütün üzüntülere, bütün acılara rağmen kin biriktirmeyen, insan sevgisi biriktiren, en yüce duygunun, en büyük dayanışmanın, en büyük vatan sevgisinin ve Atatürk'e bağlılığın yaşandığı topluluk. Burada onlarla birlikte olmak bizim açımızdan son derece mutluluk verici. Bu güzel günde tatsız konuları konuşmaya hiç gerek yok. Ümidimiz şudur: yarın bir mahkeme görülecek. O mahkeme yarın ne karar verecekse yarın kararını versin. Çünkü o mahkeme sonuç odaklı bir mahkeme değildir. Süreç odaklı bir mahkemedir. Amaç Türkiye'nin birinci partisini, son yerel seçimlerin birinci partisini tartıştırmak. Bu tartışmadan ne partiye ne ülkeye fayda yok. Tartışma bitsin. Yarın ne karar vereceklerse versinler. Verecekleri her karara hazırız. Cumhuriyet Halk Partisi dimdik ayaktadır. Ama bu işi uzatıp da zulmetmesinler artık bize. Bu ülkenin açlığı konuşması, yoksulluğu konuşması, işsizliği konuşması, gençlerin umutsuzluğunu konuşması lazım. Bu ülkede insanların adalet talepleri var. Bu adalet talebini konuşmamız lazım. Bunları bırakıp da olmadık bir tartışmaya kimse bizi sürüklemesin. Çok teşekkür ediyoruz.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.